Merhabalar, Deutsch Cafe'ye hoş geldiniz. Instagram ve Telegram'da bir challenge başlattım, bir meydan okuma. Sabah 5'te kalkıyoruz ve normal kalkma saatimize kadar Almanca çalışıyoruz. Ben size her gün ne yapacağımızı söyleyeceğim. Telegram grubundan atacağım. Mutlaka Telegram grubuna, topluluğuna katılın. Aşağıda linki var. Şimdi şu an ekranda görmüş olduğunuz sol taraftaki parçanın bulunmuş olduğu transkripsiyon, yani dinlemenin yazılı halde aşağıda linki var. Yine Telegram'dan paylaştım. Instagram'da da etiketlerseniz güzel olur. Bir akım başlatmış oluruz. Şimdi ne yapıyoruz? Şunu yapacağız. Ben size her gün Telegram'dan o gün ne yapacağımızı atıyorum. Nasıl yapacağımızı da Instagram hikayede paylaşıyorum. Telegram'a da Instagram'ın linkini bırakıyorum. Oradan bakabiliyorsunuz. Böyle bir şey başlattık. Şimdi ve sonrasında da böyle YouTube videosu yapacağım. Nasıl yapacağınıza dair örnek olsun diye. Şimdi okuyoruz önce. Ich bin gar nicht zufrieden mit meiner Ausbildung. Ben benim Ausbildungumdan memnun değilim diyor. Hemen biz ne yapıyoruz? Kağıda kalemi alıyoruz elimize, yazıyoruz. Ich bin gar nicht. Değiştiriyorum şu an, aklıma geleni yazıyorum. Gar nicht zufrieden mit işte meinem Job. Şimdi neden burada meine Ausbildung, burada neden meinem Job oldu? Çünkü Ausbildung die, Job der. Mit dativ yapar. Die dativde der olur. Der ise dativde dem olur. Yani meinem. Okay? Immer muss ich kopieren und Kaffee kochen. Also her zaman diyor ben kopya işte şey bu fotokopi çekmek zorundayım ve kahve yapmak zorundayım diyor. Biz de diyeceğiz ki immer, mesela immer işte kullanabilmemiz için bunları yazmamız lazım ve sonra konuşacağız zaten. Immer tabi dinleyeceğiz de. Muss ich morgens o da morgen. Şimdi bak burada aklıma bir şey geldi, tamam mı? İşte böyle çalışacağız. Şu an aklıma bir şey geldi. Immer mı desem yoksa morgens mı desem? Bütün sabahlar. Morgens bin ich. Şöyle diyorum. Değiştiriyorum burayı. Öyle daha güzel olur. Morgens. Yani bütün sabahlar demek aslında. Immer dememe gerek yok. Morgens stehe ich früh auf. Ya da hemen şöyle parantez açalım. Morgens muss ich früh aufstehen.
Devam. Das ist langweilig und das ärgert mich. Bak, das ärgert mich. Beni kızdırıyor, beni sinirlendiriyor. Çok güzel bir kullanım. Yani das ist langweilig und das ärgert mich. Bunu direkt alıyorum ama yazın lütfen. Das ist langweilig. Bakın, langweilig'i yazmayı öğreniyorum şu an aslında. Langweilig und das. Mesela ärgert mich yazabiliriz. Ärgert mich. Ärgert mich. Ya da das nervt mich. Sinirlendiriyor gibi, sinirlerimi bozuyor gibi. Okey? Çok güzel. Tamam. Ondan sonra ne diyor? Am liebsten würde ich eine neue Ausbildung anfangen. Ha, ich habe wirklich genug. Bak, ich habe wirklich genug. Bu da çok güzel kullanım. Yani yeteri kadar aldım artık. Yeter, burama kadar geldi diyor. Ich habe Schnauze voll diyebilirsiniz. Hemen bakalım ona. Ich habe die Schnauze yani böyle burnum şey bu nasıl deriz? Kulak burun boğazın olduğu yer işte bu alttaki. Türkçesi aklıma gelmedi. Schnauze voll. Okay? Ich habe die Schnauze voll. Yani burama kadar geldi. Am liebsten würde ich eine neue Ausbildung anfangen. Am liebsten würde ich çok güzel kullanım. Yani bunu mektupta da yazabilirsiniz, sınavda da yazabilirsiniz, normal günlük hayatta da kullanabilirsiniz. Am liebsten'lı bir cümle. Am liebsten ama kendi hayatınızdan bunu yazarsanız, kendi hayatınızdan yazarsanız çok daha fazla aklınıza kalacak ve zaten size sınavlarda veya normal günlük yaşamdaki işte mülakatlarda falan zaten kendinizden bahsedeceğiniz için kendinizden olması lazım. Am liebsten würde ich gerne eine neue Ausbildung anfangen. Einen neuen Job anfangen. Am liebsten würde ich gerne einen neuen Job anfangen. Yani würde anfangen, başladığım şey ne? Başladığım, yani bu soruyu sorarken de akuzatifi bulmak için neye başlıyorum, niye başlıyorum gibi değil de neyi yapıyorum gibi değil. Şu fiili alıyorsunuz, başlamak, önce onu sorun Türkçe olarak. Başladığım şey ne? Job. O zaman akuzatif. Başladığım şey ne? İhtiyacım olan şey ne gibi. Bitti. Şimdi ikinciye bakalım. Diyor ki ich bin Architektin von Beruf. Yaz buraya. Mesela öğretmen. Ich bin. Yazın ama bak kolay diye yazmamazlık yapmayın. Ich bin Lehrer oder Lehrerin von Beruf.
Okay? Damit bin ich super zufrieden. Süper. Damit bin ich super zufrieden. Damit. Bakın ne diyor biliyor musunuz? Şuradaki da, şu da benim öğretmen olmam veya işte mühendis olmam veya bu mimar olmam. Mimar olmamla zufrieden'ım, mutluyum gibi. Yani bundan çok mutluyum gibi diyor. Damit bin ich super. Siz de yazıyorsunuz umarım şu an. Kendinize göre tabii. Zufrieden. Sorunuz olursa aşağıya yorumlar kısmına yazın, cevaplamaya çalışacağım. Meine Arbeit ist interessant und das Betriebsklima ist unserer Firma ist prima. Bakın bu çok güzel bir kullanım. Mesela benim aklıma şu geldi şu an. Burada diyor ki benim işim çok enteresan ve Betriebsklima yani firmanın içindeki hava diyor. In unserer Firma, bizim firmamızın içindeki hava diyor. Prima, çok harika diyor. Şöyle diyebilirsiniz mesela. Ne mülakata girdiniz, ne bekliyorsun? Diyebilirsiniz ki ben Betriebskliması prima olan bir firmada çalışmak istiyorum. Hadi onu yazın bakalım şimdi. Ben yazmayacağım. Ich würde gerne ile yazın mesela. Ich würde gerne in einer Firma wo. Size ipucu verdim. Ich würde gerne in einer Firma wo devamını söylemiyorum. Arbeiten. Sonunda arbeiten. Tamam mı? Wo. Virgülden sonra V'li sorular var. Virgülden sonra. Onun videosunu yukarıya bıraktım. Oradan bakabilirsiniz dersini. Virgülden sonra V'li sorular güzel bir konu. Tavsiye ederim. Tekrar izleyin. So macht Arbeiten Spaß mesela. So macht mir Arbeiten Spaß. Bana diyor zevk verir. O zaman diyor eğlenceli hale gelir çalışmak. Eigentlich bin ich Ingenieurin, aber zurzeit arbeite ich als Verkäuferin. Bakın bu çok karşılaşılan bir durum değil mi? Mesela eigentlich bin ich Krankenschwester. Von Beruf de diyebilirsiniz buraya. Yukarıda öğrendik ya zaten. Von Beruf. Aber zurzeit, bakın zurzeit çok güzel. Şu sıra zurzeit. Mesela şey deyin. Çok fazla kişi var şu an IT kursuna giden. Normal dışarıda biriyle tanıştınız mesela. Dedi ki mesleğiniz nedir? Siz de dediniz ki eigentlich bin ich Krankenschwester, aber von Beruf, aber zurzeit mesela teilnehmen, katılmak. Bir IT kursuna katılıyorum diye mesela. Nehme ich An, teilnehmen an einem IT-Kurs teil. Ayırdım fiili. An datif yaptı. Kurs der Kurs olduğu için einem Kurs oldu. Einem IT-Kurs teil. Der Job ist nicht toll, aber okay. Der Job ist nicht toll, aber okay. Güzel bir kullanım ama şey diyebilirsiniz mesela. Mesela diyelim ki IT alanında çalışmak için sabırsızlanıyorum. Mesela IT alanında çalışmak için sabırsızlanıyorum. Ich freue mich darauf in IT Bereich zu arbeiten. Tamam mı? Ne yaptık? Şimdi sich freuen diye bir şey var, tamam mı? Sich freuen. Ne demek bu? Memnun olmak, sevinmek falan gibi bir şey. Sich freuen. Çok önemli değil. Yani Türkçesini düşünmeyin. Eğer size ben bugün doğum gününüz var ve bugün size hediye verdim. Siz diyorsunuz ki Ich freue mich über das Geschenk. Ben bu hediyeye mutlu oldum. Ama doğum gününüz bir hafta sonra, 10 gün sonra gelecek ay falan. Ich freue mich auf meinen Geburtstag diyorsunuz. Çünkü sich freuen auf plus Akkusativ şeklinde kullanılıyor. Mesela ich freue mich auf Ihre Antwort. Sizin cevabınızı şimdiden merak ediyorum. Dört gözle bekliyorum gibi bir şey demek bu. Ama hiç Türkçe düşünmeyin. Gelecekteki memnun olacağımız şeylere ich freue mich diyeceğiz. Tamam mı? Auf'la kullanılan. Ich freue mich darauf. Onu dört gözle bekliyorum. Ona çok mutlu olacağımı düşünüyorum gibi. In IT-Bereich zu arbeiten. IT-Bereich'te çalışmaya. Tamam mı? Bu ikinci zu hep kafa karıştırıyor ya. Neden ikinci zu oldu? Çünkü bak iki cümle var. Bir yan cümle var, bir ana cümle var. Buradaki ana cümlede zaten bir fiil var. Sich freuen. İkinci fiil başına zu alıyor. Ich kann hier Teilzeit arbeiten und mich um meine kleine Tochter kümmern. Bak çok güzel. Um meine kleine Tochter kümmern. Sich kümmern um. Plus Akkusativ. Tochter, die Tochter, meine kleine. Sich kümmern um. Şimdi diyeceğiz ki biz de ich kann hier Teilzeit arbeiten. Ich kann, yukarıda öğrendik ya mesela damit dedik ya, damit ya da damit'i başa alalım. Hani yukarıda da söylemiştim ya damit bin ich zufrieden diye. Onun gibi. Damit yani orada çalışmakla, IT Bereich'te çalışmakla damit kann ich Von zu Hause, evden demek. Von zu Hause. Zu Hause öyle bir birleşmiş ki evde demek. Artık zu'yla Hause'yi birleştirmişler. Zu büyük yazılıyor. Zu Hause. Damit kann ich von zu Hause arbeiten. Und ich kann mich um meine Kinder gut oder besser, daha iyi. Besser kümmern. Çocuklarımla daha iyi ilgilenebilirim diyor. Und ich kann mich um meine Kinder besser kümmern. Gayet güzel oldu cümle bence. Evet. Umarım faydalı olmuştur. Bu şekilde çok fazla çalışma yapacağız. Telegram'a Deutsch Cafe topluluğa gelmeyi unutmayın. Orada bunun gibi ödevler vereceğim her gün. Bunlar hakkında yazı yazacağız, konuşacağız. Herkes aktif rol oynayacak. Öyle hallo, wie geht's demekle olmuyor. Bunlarla ilgili analizli ödevler vereceğim. Oradan yazacaksınız. En önemlisi şu, en önemli dikkat edeceğiniz şey şu. Yanlış da olsa, saçma da olsa, şu an A1 de olsanız yazmaya çalışın. Bildiğiniz kelimelerle bir şeyler yapmaya çalışın. Tamam mı? Sorunuz olursa yine Telegram grubundan o konuyla ilgili soruyu sorun. Oradan yanıtlamaya da çalışırım. Buradan da yanıtlamaya çalışırım. Instagram'dan DM'ye de atabilirsiniz. Hatadan korkmuyoruz. Hata yaparak öğreneceğiz. Herkes birbirini anlıyor zaten. Bakın kimse hataya odaklanmasın bir defa. Yani bu burada işte meinem diyecekti de meiner dedi. İşte burada ne biçim kullanmış bu cümleyi demesin. Anlamaya çalışın. O cümlede ne yazıyor anlamaya çalışın. Doğru şekilde cevap verin ona. Ya da doğrusunu yazın. Fark etmez. Yanlış yapan da doğrusunu oradan öğrensin. Ama bunu göstermeden asla öğrenemeyiz. Umarım anlatabilmişimdir. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.